Evet. Burası da bizim köy. Kontes. Ne yapıyorsun kız? Burası da doğup büyüdüğüm ev. Bu pencerenin yanındaki yatakta yatıyordum. Bu da benim Düldül. Ne yapıyorsun kız? Tosun. Şöyle bir yürüyelim. Bu bizim garaj. Aslında bugün tekneyi de gösterecektim ama biraz geç geldik. Tekne işi haftaya kaldı. Bu da bizim köy evimiz. Çatı katı benim. Çocukluğumun geçtiği çatı katı. Burada da doğup büyüdüğüm işte. Sonradan da burası yapıldı. Fıstık. Gitme gel. Azu. Aslında şimdi göstermek istediğim şey şunlar. Burada bizim 6 tane hurda bisikletimiz var. Şu benim ilk vitesli bisikletim. Rüyalarıma giren, hayallerini kurduğum bisikletim. Ama içler acısı hale geldi. Bunun çatalını şuna takmış babam. İşte bu sonradan geldi. Bir yerde selde kalmış. Öyle geldi. Şu Deniz'in bisikletiydi. Bunu Deniz'e aldık. Birkaç kere bindi. Sonra biraz hormonlu olduğu için sığamadı. Şu da yine selde kalıp da gelenlerden. Bunların hepsini toparlayıp hizmete sunmak istiyorum. Şu Pinokyo aslında bayağı eski güzel bir model. Katlanıyor falan. Bunların hepsini bir elden geçirmek istiyoruz bakalım. Bizim fındık makinesi. Burası Ardiye.
Çapa motoru, ıvır zıvır, takım taklavat falan falan. O zaman madem buraya kadar geldik, bahçemize bakalım. Bunlar eriklerimiz artık olmaya başladı. Ayvalar çiçek açmış. Yaz mı gelecek acaba? Bir erik daha. Bu biraz ekşi ama bakalım. Küçükleri daha güzel. Kontes. Bunlar enginar. Ya da kereviz. Ya enginar ya kereviz bilmiyorum. Şunlar. Bilenler, tadını bilenler kalp atsın. Bir erik daha. Hayır, bu erik. Kiraz mı? Erik. Erik, erik. Kiraz mı ya? Kiraz. Evet. Yok. Erik ya. Serayı kapatmışlar ama bir seraya girelim. Anacığımın serası. Fasulyeler dikilmiş. Maydanozlar, semizotları.
Yaşlandık artık. Ay. Üzüm resimlerinde olmuş halinde resimlerini de atarım. Bunlar pırasa, sarımsak, bezelyeler. Bezelye çiçeği görmemişsinizdir. Böyle bir şey işte. Bunlar da bakla. Eşek baklası derler bizde. Şu. Üzüm bağımız yine. Çok güzel beyaz üzüm veriyor burası. Hatta o kadar seraya alışkın ki şu delik olan yerin karşısındaki yapraklar böylece soğuk şey, artık soğuktan mı oldu ne olduysa büzülmüşler. Ay. Bunu kapat. Serayı kapat. Gerçi bunu açınca kapatıyorlar. Kedi köpek girmesin, içeride kalmasın diye. Böylece kapattık. Şimdi sera No 2. Hızlıca. Hemen yine maydanozlarımız, marullarımız bir miktar. Şunlar pırasa herhalde, şıfları. Şu soğan olsa gerek. Biraz hormonlu. Yine çükündür, sarımsak, soğan. Şöyle. Yine üzüm bağı. Burayı da kapat. Asıl sera şurada. Bunlar yan ürün seraları. Tabii ki ürün mürün değil. Kendi ihtiyaçlarımıza göre içinde bize yetecek kadar. Hiçbir şekilde ticareti düşünülmeden. Şu kapı açılıyor. Ama buradan giriş yok herhalde. Ticari bir amaç güdülmeden yapılan bir bahçe. O yüzden öyle çok fazla bir ürün yok. Ürün olan ürünlerin çoğu da sele gitti. Bak çilekler oluyor. Tamam. Şu olmuş. Bunu yiyelim. Biraz pis.
Yılın ilk çileğini yedik. Dalından. Burada bir şey yok. Bu da küçük sera. Sera bu. Şöyle girelim. Tabii burada da henüz bunlar dikilecek. Fideler gelmiş, biberler, bamyalar, patlıcanlar dikilecek. Salatalıklar dikilmiş. Hatta çiçek açmışlar. Salatalık. Baby. Şurada bir turp var. Domatesler. Yine salatalıklar. Biberler, patlıcanlar, patlıcanlar, domatesler, marullar ve limon ağacı. Mis gibi. Limon çiçeklerine bak. Huzur huzur. Tam bir köy evine göre yeterli miktarda bir sera. Bunlar da çeri domates galiba. Çeri domatesleri çünkü dışarıda bırakıyorlar. Çeri çeri. Burası da her zaman bamya dikiliyordu buraya ama şimdi ne dikilir bilmiyorum. Komşu. Böylece. Baba dağları böylece bütün çevremizi çevrelemiş durumda. Patatesler. Herhalde buraya dikilecek. Dut.
Baklalar. Böyle. Ayva yaprağı da çok lezzetli olur. Şekeri yapılır. Ayva reçeli. Ayva yaprağı çiçeğinden. Gül çiçeğinden. <clears throat> Şu kapıların durumları kötü. Evet. Burası böyle. Şurada bir de Cenevizlilerden kalma kuyumuz var. Tabii sonradan üzeri kapatılmış. Normalde havuz şeklinde bu. Bir burası havuz, bir de evin altında havuz, bir de daha da ileride şuralarda bir havuz daha varmış. Sonradan böyle üstü kapatılmış. Fıstık. Evet, burası işte. Gidelim. Philips radyomuz orada. Ne oldu kuzum? Gel. Gel kuzum. Gel kuzum. Bak.